Selam softiyelerim, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Videolarımı izleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basıp bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Lisa Youth With You programında dans öğretmeniydi ve öğrencileri yarışma programında dans ederken Lisa'yı arıyorlar. Ve Lisa o sırada uyuyor ve çok dalgın. Lisa'ya sesleniyorlar fakat Lisa sesi duymuyor. Sonra fark edince utanıp gülüyor. O videoya bakalım.
可以了，可以了。
Did you have something to say?
Oh.
<laughs> Sorry, sorry. <laughs> I'm sorry, I'm sorry. Yeah. I heard you say something, so I was like, thought you had something to say. It's your turn.
I'm sorry. Cute. Okay.
<laughs> Lisa çok meşgul olduğu için ve hep işi olduğu için sanırım küçük bir ara buluyor ve orada yorgunluktan uyuyakalıyor. Kızın arasında da kızı canlı olarak arıyorlar. Yani Lisa'nın da dinlenme hakkı var. Hep çalışacak diye bir şey yok sonuçta. Ama onların da haberi yoktu Lisa'nın dinlendiğinden. Her neyse, sizin konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.